Ömür Uzatma Kahvehanesi. Beni Ankara'dan Milas'a getiren otobüs durduğunda yorulmuştum artık. İndim kasabaya. Kolumdaki saate bir göz attım. Henüz 2:30'du. Bu bir şeytan minaresinin içini anımsatan, inişli çıkışlı, dolambaçlar ve yokuşlarla dolu kasabanın sokaklarında yürürken cebimi karıştırıp bana verilmiş bir adresi buldum. Şöyle yazıyordu uzun yolda cebimde terlemiş ve buruşmuş olan kağıt parçasının üzerinde. Ömür Uzatma Kahvehanesi, Şevketiye Mahallesi, numara 12, Milas. Kağıdı katlayıp cebime koydum. Sokak isimlerine baka baka Şevketiye Mahallesi'ni aramaya başladım. Gecenin bu saatinde çevrede uyanık kimse yoktu. Tüm dükkanların kepenkleri inmişti. Aysız bir geceydi üstelik. Yürüyüp duruyordum. Köşe başında bir bekçiye rastladım. O besbelli geceye çoktan alışmıştı. Gittim yanına. Cebimdeki kağıdı çıkardım. Adresi sordum ona. Bekçi kağıda şöyle bir göz attı. Sonra baştan aşağıya süzdü beni. Demek Ömür Uzatma Kahvehanesini arıyorsunuz, dedi. Evet, bu adresi büyük zorluklarla geldiğim kent olan Ankara'dan buldum. Bu kahvehaneye her gece 3:30'da ömürlerini uzatmak amacıyla gelip oturan 4 yaşlı adamı ve kahveciyi tanımak istiyorum, dedim. Bekçi, aradığınız kahvehane şu yolun ucunda. İhtiyarlar birazdan gelip her geceki gibi pencerenin kenarındaki masalarına otururlar. Anahtar kahvecidedir. Bu 4 ihtiyar her zaman yaptıkları gibi 12 saatlik bir süre içinde eski anılarını birbirlerine anlatırlar. Böylece uykudan kısıtladıkları zamanla eski günlerini ve bugünü bir arada yaşayarak ömürlerini uzatırlar, dedi. Bekçinin anlattıkları büsbütün büyülemişti beni. Geldiğim kentten bana adresi verenler olayı biraz anlatmışlardı ya, bu bekçi daha bir canlı anlatıvermişti tüm işi. Döndüm bekçiye. Peki acaba ömürlerini uzatan bu ihtiyarlar bir günlük aralarına alırlar mı beni? Bu özel evrenlerine bir yabancının girmesine izin verirler mi ki? Diye sordum. Bekçi, sanırım izin verirler, dedi. Aklıma bir şey takılmıştı. Sordum bekçiye. Ya siz, dedim, hiç ömür uzatma kahvehanesine gidip hiç olmazsa ömrünüzü 12 saat uzatmayı düşündünüz mü?
Bekçi ağaçların oraya baktı. Bakın, benim aklıma bu ihtiyarlarla oturup ömrümü 12 saat daha uzatmak hiç gelmemişti, dedi. Zaman ilerliyordu. Vedalaştım bekçiyle. O ardına bakmadan bir sokağa sapıp kayboldu. Yürüye yürüye Ömür Uzatma Kahvehanesi'nin oraya gelmiştim. Kahve henüz kapalıydı. İçeride ışık yoktu. Gözüm kahvehanenin tabelasını aradı. Tuhaf asma yaprakları tabelayı iyice kapamıştı. Saatime yeniden bir göz attım. 3.30 olmuştu. Bir yandan kilitli kapıyı açacak olan kahveciyi ve birazdan ömürlerini uzatmak için buraya gelecek olan dört ihtiyarı beklerken, kolumun altındaki düzenle kıvrılmış ve bir lastik bantla kapatılmış sarı, büyükçe zarfı yokladım. O anda kahveci geldi. Elindeki anahtarla kahvenin kapısını açtı. İçeriden kafeste bir saka kuşu çıkartıp kahvenin dışına, asmanın altındaki pencere önündeki yerine astı. Kahvenin ölü ışığının içine girmiştim. Dört ihtiyarın masası hazırdı. Kahveci iskemlelere son kez bir çeki düzen verdi. Besbelli az konuşan bir adamdı. Sanki o zamana değin görmemişti beni. Yaklaştım ona. Birazdan gelirler değil mi? Diye sordum. Kahveci daha çok iskemlelerle ilgileniyordu. Şimdi gelirler. Akraba filan mısınız? Yoksa geçmişten bir kişi misiniz? Diye sordu. Akraba filan değilim. Onların geçmişinden bir kişi de sayılmam. İzin verirlerse şu önümüzdeki 12 saati onlarla geçirip ömrümü uzatmak istiyorum, dedim. Kahveci ilk kez dikkatle baktı bana. He, anladım, İnsansınız, dedi. Evet, dedim. Sonra aklıma geldi, sordum kahveciye. Bu kahveyi siz işlettiğinize göre ücreti size sormalıyım. Ne kadardır bir 12 saatin ücreti? Diye sordum. Kahveci, ilk 12 saat için ücret almıyorum, dedi. Eline ıslak bir süpürge almış, toz kaldırmadan yerleri şöyle bir süpürüyordu. Gittim iskemlenin birine çöktüm. Kafesteki kuş hafiften ötmeye başlamıştı. Birden yolun başında gördüm onları. Dört yaşlı adam kahveye doğru geliyorlardı. Şöyle baktım da dördünün de yaşı 70'in üzerindeydi. Temiz, pak giyinmişlerdi. Geldiler, pencerenin yanındaki masaya oturdular. Yerimden kalkıp yaklaştım onlara. Günaydın, dedim. Adresi Ankara'dan buldum. Otobüsten inince bekçi yolu tarif etti. Kahveciden izin aldım. Eğer sizce bir sakıncası yoksa Ömür Uzatma Kahvehanesi'nde önümüzdeki 12 saati sizinle beraber geçirmek istiyorum.
İhtiyarlar çok olumlu karşıladılar bu işi. Hemen kalkıp bana da bir iskemle getirdiler. Yer açtılar. Hep birlikte oturduk masanın çevresine. Aksakallı kendini tanıttı. Ben Osman, arkadaşım Şakir, Hacı Murat, şu da İzzet Yaşar, dedi. Öteki sakallıyı göstererek. Ben de kendimi tanıttım. El sıkıştık. Osman, işte böyle 15 yıldır her gün erkenden geliriz buraya. Otururuz şu pencerenin önüne. 5 ile 7 yıl kadar bir süre uzatabildik ömrümüzü, dedi. Hacı Murat, üstelik çocukluğumuzdan bu yana yaşadığımız tüm ilginç olayları, anıları, özel günleri burada birbirimize anlatarak geçmişten de kazancımız var. Her şeyi toparlayıp bir hesap yaparsak ömür uzatma süremiz 12-13 yıl eder, dedi. Köşeden İzzet Yaşar, bana kalırsa çift boyutta yaşadığımız bu olaylar daha ince hesap edilirse bir 5 yıl daha uzatmış sayılırız ömrümüzü, diye ekledi. Şakir sakalını bir elledi. Böylece toplam olarak 20 yıl uzatmış sayılırız ömrümüzü, dedi. Osman, yaş ortalamamız 75 ama takdir edersiniz ki 95 yaşında sayılırız şimdi, dedi. Bu ihtiyarların konuşmaları gittikçe ilgimi çekiyordu. Yine aklıma bir şey gelmişti. Tuttum, Osman'a sordum. Peki siz nerede karşılaştınız ilk? Bu ömür uzatma fikri nereden, nasıl aklınıza geldi? Dedim. Osman, biz 20 yıl önce Milas'ta bir parkta karşılaştık, dedi. Hacı Murat, o akşamüstü gazoz içerken anlaştık. Bu kahveyi Şakir buldu. İşte böyle. Aslında her şey çok basit, dedi. Bu arada bir tekir kedi pencerenin dışında, asmanın oraya asılı duran kuşun kafesinin yanında belirmişti. İlkin Osman gördü, fırladı yerinden. "Kuşun hayatı tehlikede! Kuşun hayatı tehlikede!" diye seslendi. Dört ihtiyar da, ben de ayağa fırlamıştık. Beride çay demlemekte olan kahveci koştu, kediyi kovaladı. Kuş ürkmüştü. Kafesin bir köşesine büzülmüş, kanatlarını çırpıp duruyordu. Hepimiz yeniden pencerenin yanındaki masanın çevresindeki yerlerimize oturmuştuk. Peki ölümsüzlük ya da sonsuzluk hakkında ne düşünüyorsunuz? Diye sordum. Hacı Murat, Osman, İzzet Yaşar ve Şakir bir an düşündüler. Sonra Osman, İşin bu yönünü çok düşünmedik biz, dedi. Olanı uzatıyoruz şimdilik. İleride ne olur bilemeyiz. Kalktım, şöyle kuşun kafesine doğru bir yürüdüm. Masanın kenarına koymuş olduğum sarı zarfı aldım elime. Lastik bandı kopardım, açtım zarfı. İhtiyarlar ilgiyle izliyorlardı beni. Zarfın içinden dörde katlanmış siyah beyaz bir Marilyn Monroe posteri çıkarttım. İhtiyarların masasının karşısındaki duvara raptiyeledim. Bu büyük boyutlu fotoğraf Marilyn Monroe'nun Otobüs Durağı filminin çevrilişi sırasında çekilmiş, çok eski ve çok ünlü bir resmiydi. Bu siyah beyaz görüntüde Marilyn Monroe, o güzelim platin saçları uçuşmuş, yanağında ufacık beni Hollywood stüdyolarının birinin önündeki alttan hava püskürten bir çelik ızgaranın üzerinde durmuş, çevresinde tek parça bir kelebek kanadı gibi kabarmış beyaz pilili etekliği, güzel kalçasıyla kapatmaya çalıştığı naylon külodu, upuzun sivri topuklu, iki banttan oluşan siyah rugan pabuçlarından yükselen bacaklarıyla patladak Milas'taki ömür uzatma kahvesinin içine doluvermişti. Osman, "Kim bu? Kim bu?" diye bağırdı. Şakir, suda yürüyen bir insanın sesine benzeyen bir sesle, "Fakat bacakları ne kadar uzun," dedi. Hacı Murat, "Ah, gözleri çok baygın, kirpikleri yanaklarına değiyor, yan bakıyor bize," dedi. İzzet Yaşar, "Hayat dolu bir şey bu," diye haykırdı. Kahveci bir sigara yakmıştı. Geriden bir yerden sessizce Marilyn Monroe'yu baştan aşağıya süzüp duruyordu. Dışarıda tekir kedi yeniden kuş kafesinin yanına gelmişti. Gördüm ve bağırdım. "Kuşun hayatı tehlikede! Kuşun hayatı tehlikede!" Kedi benim sesimden kaçıp gitti. Hacı Murat, Marilyn Monroe'dan gözünü ayırmadan, "Türk değil bu, değil mi?" diye sordu. Şakir, "Fakat ne kadar genç," diye fısıldadı. Osman, "Evli mi bekar mı?" diye sordu. Ayağa kalkmış, kahvenin içinde bir aşağı bir yukarı yürüyordum. "Dostlar," dedim, "bu gördüğünüz fotoğraf 1962 yılında 36 yaşında yatağında ölü bulunan ünlü Amerikan seks bombası Marilyn Monroe'dur." Milas'taki ömür uzatma kahvesindeki masanın çevresinde oturan ihtiyarlar birazdan bağırdılar. "Artık yaşamıyor mu?"
Sesimi yumuşattım. Hayır, 1962 yılında intihar etti o, dedim. Milas'taki Şevketiye mahallesindeki sokağın köşesindeki Ömür Uzatma Kahvehanesi'nde tanımış olduğum dört ihtiyara büyük bir hüzün çökmüştü. Fırladım, masadaki yerimden kalktım. Duvardaki Marilyn Monroe'nun bize göz kırpan büyük boy fotoğrafını söküp katladım, yeniden sarı zarfın içine koydum. Dört ihtiyar bir ağızdan "Ne yapıyorsun?" diye bağırdılar. Yumuşak bir sesle, "Onun ölmüş olması sizi üzdü. Sarsıldınız. Onun için ben onu zarfın içine kaldırdım," dedim. Hacı Murat iskemlesinden kalkmış, kahvenin içinde dolanmaya başlamıştı. Osman alnını büsbütün kırıştırıp sanki soruna bir çare bulmaya çalışıyordu. Şakir oturduğu iskemleye külçe gibi yığılmıştı. İzzet Yaşar vurulmuş bir atı okşar gibi sakalını usul usul okşuyordu. Sessizliği Osman bozdu. "Gözünü seveyim, as şu resmi yeniden. Ben o resme bakarken çok yoğun şeyler duydum," dedi. Kimdi bu Marilyn Monroe? Niçin öldürmüştü kendini? Yaşamı nasıl geçmişti? Niçin mutsuzdu? Nasıl beyaz perdenin bir devi olmuştu? Sorup duruyorlardı bana bunları Milas'taki Ömür Uzatma Kahvehanesi'ndeki dört ihtiyar. İyice tanımak istiyorlardı Marilyn Monroe'yu. Kahveci çaylarımızı yenilemişti. Hacı Murat, "Onu artık hiç göremeyiz," dedi mutsuz bir sesle. "Hayır," dedim. "Hayır, görebilirsiniz. Canlısını göremezsiniz. Ama çevirdiği filmleri görebilirsiniz. Onlar hala büyük kentlerdeki sinemalarda zaman zaman oynar," dedim. "Hangi filmleri var?" diye sordular. "Dönüşü olmayan nehir," dedim. Şeytan minaresinin içindeki evrene benzeyen bu kasabadaki ömürlerini 20 yıl uzatmayı başarmış olan dört ihtiyar, Marilyn Monroe'nun duvardaki resmini seyredip onun yaşamı hakkında bilgi aldıkça hem meraklanıyor, hem hüzünleniyor, hem de tedirgin oluyorlardı. Zaman çabuk geçmişti. Saatime baktım. 7:30 olmuş. Masanın çevresindeki ömürlerini uzatan dört ihtiyar karmaşık duygular içindeydiler. Çay bile içmez olmuşlardı. Yeniden kalktım yerimden. Zarfı açtım. Başka bir poster çıkardım. Duvara raptiyeledim. Bu pek poster ya da fotoğraf sayılmazdı. Dikdörtgen, ak bir kağıttı bu. Öylece beyazdı, çıplaktı. Hiçbir şey yoktu üzerinde. Pencerenin yanındaki masanın çevresinde oturan dört ihtiyar, bu kez de büyük bir dikkatle duvara raptiyelediğim bu yeni görüntüye bakıyorlardı.
Bir süre sonra Osman, "Kokusu nasıl da doldurdu odayı," dedi. Hacı Murat, "İşte o güzelim uzun kirpikli baygın gözleriyle bakıyor bize," dedi. İzzet Yaşar duvardaki boş kağıda iyice yaklaştı, elleriyle dokundu ona. Yaşıyor ve yumuşak. Teni pespembe. Ben dokununca eli titredi, dedi. Dönüp Şakir'e baktım. O hiç kımıldamıyordu. Oturduğu yerde öylece kımıltısız duruyordu. Elindeki sigaranın külü alabildiğine uzamıştı. Anladım ki ölmüş. Osman, "Dönüşü olmayan nehir," diye fısıldadı. Kahveci çayları tazelemişti. Şakir'e de bir çay verdi. Şakir almadı. Saatime baktım. 8:30 otobüsü şimdi gelecek. Ben ona yetişeyim. Duvardaki resim kalsın, dedim. Ömür Uzatma Kahvehanesi'ndeki üç ihtiyar birazdan "Evet evet kalsın," dediler. Ben Milas'taki Ömür Uzatma Kahvehanesi'ni, orada tanıdığım dört ihtiyarı, kahveciyi ve Marilyn Monroe'yu boş bir beyaz kağıdın üzerinde bıraktım, çıktım dışarıya. 10 Ağustos 1981. Nazlı Eray.